Dostlar, telefona GTA 5 yükleyip oynamak istiyorsanız dikkatlice izleyin. Aslında telefona GTA 5 yüklemek olmuyor ama ben sana GTA 5'e benzer oyunları göstereceğim ve telefonda oynamanız için en güzel oyunlar burada var. Dikkatlice izlemeniz tavsiye olunuyor ve ben tabletten gösteriyorum. Bunu telefondan da yapabilirsiniz. Hiçbir fark etmez yani. Evet, ilk oyunumuz Play Store'dan gireyim ve göstereyim. Evet arkadaşlar, ilk önce Play Store'a giriyoruz ve ilk oyunumuz Mad Out 2 oyunu. Bu çok güzel oyun, yani telefonda veya tablette en güzel GTA benzeri oyun. Evet arkadaşlar, bakın Mad Out yazarak oyunu buldum. Mad Out 2 olarak gidiyor oyunun ismi. Oyunu bu formada aratarak bulabilirsiniz. Yani oyunun grafiklerinden veya görüntülerinden, resimlerinden falan görmek oluyor ki oyunun animasyonları veya diğer görselleri falan çok güzel. Hatta bile burada resimlere bile bakabilirsiniz. Aynen bilgisayardaki GTA 5 gibi. Hatta bile onu söyleyeyim ki burada gösterdiğim oyunlar içinde en çok GTA'ya benzer oyun bu ve oyunun içinde bazı bizim için çok güzel özellikler var. Yani açık dünya oyunu, aynen GTA gibi açık dünya oyunu. Yani serbest bir şekilde o oyunda dolaşabiliyorsunuz. Daha sonra yarış var, suç işleme var. Yani aynen GTA 5'teki gibi polisler işlediğiniz suça göre sizi kovalıyor burada da. Bu da hem heyecan katıyor oyuna hem de oyunu daha güzel yapıyor. Hem de burada serbest dolaşma imkanınız var az önce söylediğim gibi. Yani oyun sizi burada sıkıştırmıyor ki git şu görevi yap, git bu görevi yap falan, böyle şeyler olmadığı için yani ben bunu en üst sıraya koymak istedim. Ve en güzel oyunun seçeneği ise burada multiplayer özelliği var. Yani arkadaşlarınızla bu oyunu telefonunuza veya tabletinize yükleyip oynayabilirsiniz. Bakın burada zaten oyunun animasyonları veya fragmanı gidiyor. Kendiniz de görüyorsunuz, çok güzel oyun. Bak arabadan birbirlerini kovalıyorlar, birbirlerine ateş ediyorlar. Bakın polisin arabasını bile patlattı. Yani böyle şeyler olunca oyun hem heyecanlı hem de eğlenceli oyun oluyor. Bu oyunu yüklemeniz tavsiye ediliyor ve onu söyleyeyim ki bu oyunlar hep hiçbiri sponsorlu falan değil. Telefonunuza GTA falan yükleyip telefonunuzu kötü vaziyete getirmenizi istemedim. Onun için bunları gösterdim ben. Geçelim şimdi ikinci oyunumuza. Dostlar, ikinci oyunumuz ise Playback 2 olarak gidiyor ismi. Yani bunu da onsuz Play Store'dan aratarak bulabilirsiniz. Bakın yine bunun da güzel bir fragmanı var. İlk oyunumuzda olduğu gibi bu ikinci oyunda da böyle güzel animasyonlar falan var. Yani ikinci GTA 5 benzeri oyunumuz da bu. Bunu da ikinci sıraya koyma sebebim o ki çok benziyor GTA'ya. Yani fragman zaten ekranda açık, görüyorsunuz. Burada çatışmalar falan yapıyorlar. Arabayla birbirlerini kovalıyorlar. Resimlere de baksak göreceksiniz ki arabalar, silahlar falan var burada. Bakın hatta bile yolda drift falan atmışlar. İzler kalmış yolda. Bakın burada da bir yarış arabasıyla yarışıyorlar. Yani hem gece modu hem gündüz modu, her şey var bu oyunda. Ve bu oyunun özelliklerinden de biri odur ki çeşitli oyun modları var. Yani az önceki oyunda olduğu gibi oyun sizi sıkıştırmıyor ki bu görevi yap, o görevi yap. Böyle şeyler olmuyor ve özgür dolaşma imkanınız da var bu oyunda. Yani istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Bakın burada da gördüğünüz gibi petrol bidonları falan taşıyorlar. Yani oyunda ne istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Bu sizin öz seçiminiz olabiliyor burada. Ve büyük Şehir haritaları var. Yani az önceki oyunda galiba yoktu. Bunda ama var. Büyük şehir haritaları var. İstediğiniz şehirlere, köylere falan gidebilirsiniz arabalarınızla burada. Bu özelliği çok güzel bunun ve bu oyunun da multiplayer desteği var az önceki oyunda olduğu gibi. Yani arkadaşlarınızla falan çok oyunculu oynayabilirsiniz. Bakın burada da zaten hepsi gözüküyor. Polislerle falan çatışmaya falan giriyorsunuz. Cinayet falan işliyorsunuz. Oyunda bu çok güzel hava katıyor. Yani benim fikrimce en güzel oyunlardan biri bu. Yani az önceki birinci oyunu yüklemek istemediyseniz ikinci oyunu benim fikrimce yükleyebilirsiniz. Çünkü gerçekten harika animasyonları falan var bunların da. Ve bu oyunda diğerinde olduğu gibi hiçbir sponsorluk falan yok. Yani az önce söylediğim gibi kendi telefonunuza kurup indirmeniz için en güzel oyunlardan biri. Boş yere telefonunuza GTA 5 tarzı falan oyunlar yükleyip telefonunuzu virüsler falan bulaştırmayın. Bunun için ben bunları gösteriyorum. Yani bunu da yükleyebilirsiniz. Oyunların linkini vermek istemiyorum. Açıklamada Playback 2 yazarak bulabilirsiniz. Zaten Play Store'da en üstte çıkıyor. Gelin şimdi üçüncü oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü oyunumuzun ise Gangstar Vegas olarak gidiyor. Yani bunu da böyle yazarak bulabilirsiniz. Bu oyunun ben videosunu bulamadım ama resimlerle göstereceğim. Bu da güzel oyun. Yani telefonunuz az önceki iki oyunu kaldırmıyorsa bu oyunu mutlaka kaldıracaktır. Zaten tüm telefonlara gidiyor bu oyunlar. Bakın bu da az önceki gibi arabalar, silahlar falan her şey var burada. Bakın gördüğünüz gibi güzel animasyonları falan var. Biraz diğerlerine göre animasyonları biraz az bu oyunun. Çünkü az önce söylediğim gibi daha zayıf telefonların kaldırması için yaratılmış bir oyun ama güzel bence. Yani GTA'da olduğu gibi animasyonlar, silahlar falan var ve bu oyunda da mafya, suç falan oluyor burada. Mafyalık falan yapıyorsunuz, suç falan işliyorsunuz ve bundan başka olarak açık dünya oyunu az önceki gibi istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz bu oyunda. Oyun sizi hiçbir zaman burada sıkıştırmıyor ki az önce söylediğim gibi bu görevi yap, o görevi yap falan olmuyor. Şehirde araba sürme, çatışma, görev yapma hepsi var burada. Yani çok oyunculu falan oynamak istiyorsanız bunların hepsini arkadaşlarınızla yapabilirsiniz. Ve bunun az önce söylediğim gibi çok geniş haritası var. Geniş haritası olduğu için de size verdiği görevleri çok rahat yapabiliyorsunuz. Yani haritanın bir başından diğer başına arabanızla rahat bir şekilde gidebilirsiniz. Grafikler oldukça kaliteli. Yani az öncekine baktığınızda görüyorsunuz ki grafikler çok açık, aydın ortada. Yani asıl telefon oyunlarından biri bu. Az önceki iki oyunu telefonunuz kaldırmadıysa benim fikrimce bu oyunu çok beğeneceksiniz. Oynamanızı ve yüklemenizi tavsiye ederim. Ve bunu da az önce söylediğim gibi linkini vermeyeceğim. Oyunun ismini yazarak bulabilirsiniz. Mafya oyunu bile yazsanız bu oyun zaten Play Store'da en üstte çıkacaktır. Gelin şimdi diğer oyunlarımıza geçelim.
Dostlar, diğer oyunumuza geçmezden önce onu söyleyeyim ki aşağıdan kanalımıza abone olup videomuza like atarak bize destek olabilirsiniz. Dördüncü oyunumuzun ismi ise Grand Mobile olarak gidiyor. Bakın, bunun da fragmanını bulamadım ben ama resimlerden zaten gözüküyor. Oyunun adını yazarak bulabilirsiniz. Bakın, gördüğünüz gibi aynen GTA'daki gibi deniz kenarı falan var. Burada park, plaj falan her şey var. Hatta bile bakın resimde gözüküyor. Mağazadan alışveriş falan yapabiliyorsunuz ve bu oyunun güzel yanlarından biri de o ki kendi arabanızı istediğiniz gibi toplayıp, yani arabanın üstünde istediğiniz gibi değişiklikler yapıp o arabanı arkadaşlarınızla sürebilirsiniz veya bu resimdeki gibi arkadaşlarınızla arabanı bu formada yapabilirsiniz. Yani çok güzel olur bence. Yani arabanızı, yaptığınız arabayı arkadaşlarınıza falan gösterebilirsiniz. Rol yapma gibi seçenekler de var. Yani rola bürünme gibi şeyler var bu oyunda. Bir karakteri seçiyorsunuz ve onun gibi yapıyorsunuz ve çok dolu açık dünya oyunu. Az önce de ben size söyledim. Arabalar falan topluyorsunuz ve açık dünya, geniş haritası olan bu dünyada istediğiniz gibi arabanızla dolaşıyorsunuz. Yani burada bakın deniz falan da var. O denize falan da gidebilirsiniz. Az öncekiler gibi bunda da suç işleme veya şehirde serbest dolaşma gibi özellikler var. Polis burada da sizi kovabiliyor. Şimdi burada resmini bulamadım ama oyunu yüklediğiniz zaman kendiniz zaten görebilirsiniz. Ve multiplayer özelliği de var bunda. Yani arkadaşlarınızla rahat bir şekilde az önce söylediğim gibi topladığınız arabalarla falan rahat bir şekilde şehir içinde dolaşabilirsiniz. Benim fikrimce az önceki 3 oyunu bu telefonunuz kaldırmadıysa bu oyunu mutlaka kaldıracaktır. Zaten çok da ağır bir yer kaplamıyor. Burada gözüküyor. 165 MB olarak gözüküyor. Yani yükleyebilirsiniz. İyi oyun sayılıyor bu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Gelin şimdi geçelim son ve 5. oyunumuza. Evet arkadaşlar, 5. oyunumuzun ismi ise Dude the Wars olarak gidiyor. Yani ekranda yazmış zaten. Buradan bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu oyunda bu şekilde yazarak bulabilirsiniz. Bakın fragmanı bile var. Buradan açıp bakabilirsiniz. Az önceki oyunlara göre bu oyunun animasyonları biraz çocukça duruyor. Ama telefonunuz gerçekten çok kötüyse bu oyunu mutlaka kaldıracaktır. Yani az önceki oyunların hepsinin grafikleri çok iyiydi. Renkler falan asıl GTA'ya benziyordu. Ama bu biraz çocukta kalıyor. Yani Roblox gibi gözüküyor. Yani Roblox gibi oyunları seviyorsanız bu oyunu yükleyip oynayabilirsiniz. Zaten fragmanı ekranda açık. Gördüğünüz gibi burada bowling falan oynuyorlar. Suç falan işliyorlar. Az önceki oyunlardaki özellikler bunda da var. Gördüğünüz gibi burada polisler arabanızı helikopterle falan kovalayabiliyor. Bakın burada karakterler zaten gözüküyor. Burada da bakın banka soygunu falan yapıyorlar. Yani az önceki oyunlarda olmayan bazı özellikler bu oyunda var. Kendiniz yükleyip buna zaten bakabilirsiniz. Çizgi film tarzı oyun gidiyor bu oyunun ismi. Yani onun için böyle. Az önce de ben size söyledim. Yani Roblox gibi gözüküyor oyunun animasyonları. Yani yükleyip bakabilirsiniz kendiniz. Serbest şehir dolaşımları falan yapabilirsiniz. Bakın burada müzik falan dinliyorlar arkadaşlarımız. Yani böyle bakabilirsiniz. Silah, araba, farklı araçlarla istediğiniz özellikleri yapabilirsiniz. Daha sonra GTA tarzı oyun. Ama maalesef bu oyunda multiplayer özelliği yok. Yani arkadaşınızla oynayabilmiyorsunuz. Yani Telefonunuz kötüyse, arkadaşınız yoksa bu oyun tam şekilde sizin işinize yarayacaktır. Yükleyip kendinizin bakmanızı tavsiye ederim. Benim fikrimce bu oyunu yükleseniz sıkılmazsınız. Evde kendi başınıza rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Oyunun da ismi zaten görünüyor. Duty the Wars olarak gidiyor. Yani savaş falan var, araba falan var. Oyunun da ismi buna göre böyle. Yani bu dediğim oyunları kendiniz aratarak bulabilirsiniz, yükleyebilirsiniz. İnşallah bu oyunlar sizin işinize yaramıştır ve GTA 5 tarzı oyunlara benzemiştir. Bize destek olmak için aşağıdan kanalımıza abone olup videomuza like atıp bildirim çanına tıklayabilirsiniz. Ekranda da sizin izlemeniz için farklı videolar çıktı. Onlara da bakabilirsiniz. Gelecek videolarımızda görüşürüz. Hoşça kalın.